Şimdi bu şekil bir çivi kesmiş bu zincir. Şimdi bileme yapacağız. Bakayım hangi dişlere çok hasar vermiş. Bilerken denk gelip göreceğiz abi. Bakalım. Şimdi şundan başlayalım bilemeye. Şu anda hala bunda çok hasar yok. İlk değdiği diş çok hasar vermiştir genelde zaten.
Şöyle bileme açısını da göstereyim ben.
Aynen.
Net net bir şekilde.
Şimdi bu diş düzlendi.
Evet, onda bir şey yok. Şimdi dümdüz ileri itiyorsunuz arkadaşlar.
Evet, aynen.
Döndürme işi falan yok.
Döndürmeye hiç gerek yok. Önemli olan yönünü kaydırmamak için.
Zaten evet.
Mesela şunu şöyle yapmış olursam veya şöyle yaparsam sade zincirin burasını biler, arkasını bilemez. Şimdi sade üstü keskinleştirmek önemli değil. Şu yanları talaş koparan yerine bileğe vermek önemli.
Evet. Şimdi devam et kardeşim sen.
Bu mesela önceden küçük olan dişti bu.
Hı hı.
Yine daha önce bir çiviye değmiş.
Bunun için fazla alınmış.
Evet.
Çiviye değen diş de
Şimdi hasarlı diş geldiğinde belli olur zaten. En çok hangi dişe hasar vermiş? Bak bunun içinde çivinin parçaları var. İçine yanmış. Ve diyorlar ki şuradan elini çok yakın tutuyor.
evet.
Elini yediriyor diyor. Bu elimi yedirmenin sebeplerinden birisi de iğnenin sağa sola kayıp da şurada şuraları bileğe verememek.
Evet.
Kaydırmamak için bu şekilde tutuyorum ben.
Zincirin üzerindeki şu işaretler ne abi?
Şu işaret o bitim noktası.
Yön mü?
Artık oradan bu tarafı kullanılmaz.
He, kullanılmaz.
Artık bitmiş. Yani bitim işareti o.
Anladım.
Şimdi bir de şu var. Bazıları da şurayı çok aşağı tutuyor.
Evet.
O da şuradaki baklayı yediriyor bak. Buradan ya bu taraftan görünür.
Tamam, az sonra gösteririz.
Veya oradan da görünebilir. Bak buradan bilediğimde aşağıya tutarsam şu şekil.
Evet.
Şunu göstereyim bir bileği dur. Bak şöyle tutarsam da ne olur?
Tamam, tamam. Evet.
Bak şu altı yer. Bu sefer zincir kopma yapar.
Anladım. İleride başına iş açar.
Aynen. Bak şimdi bu şekil. Bak yediğini nasıl belli etti?
Evet.
Zincirimiz düzlendi diş.
Bunda hasar var mı bu dişte?
Bak bunda da var hasar. İçinde parçası var çivinin. Bak çıktı.
Çıktı değil mi?
Çıktı evet.
Gördüm, evet.
Bak parçası içine girmiş.
Gördüm.
Yani ne kadar içine demir çapağı almış ki.
Evet.
Püf noktası nedir şimdi bunun?
Püf noktası
Bu işin püf noktası.
iğnenin bu arkayı sağa sola kıpratmamak.
Evet. Bir de dümdüz itmek.
Bir de şu yönünü dümdüz ileri itmek.
Evet.
Elini iterken sağa sola kıprattığı zaman şu yanlara şeyi veremez, bilemeyi, gılasını veremez.
Evet. Anladım.
O da ne yapar? Zinciri üst keser ama talaş kopartmayı tam yapamaz.
Şimdi zaten biledikten sonra bir de kesim yapacağız. Az bir şey.
Aynen.
Göstereceğiz nasıl yaptığını.
Şimdi
Arkadaşlar bir de şunu söyleyeceğim. Ben söyleyeyim bunu da. Şimdi iğneyi döndürüyor musunuz diyorlar ileri iterken.
ya hiç dönmeye gerek yok zaten.
Zaten ile iye dönmüş şekilde.
Dönerli, kendisi dönerli zaten.
Evet. Hiçbir anlamı yok döndürmeye.
İğnenin kendisi dönerli zaten.
Dümdüz ileri.
Evet.
Şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bak yediği talaşları da bak görüyorsun üzerinde.
Evet.
Sildiğim zaman ne oldu bak, dişler çıktı piyasaya.
Evet. Şimdi bunda bileme sayısı da önemli herhalde. Çünkü çiviye değdi.
Sayı derken şimdi düzlendiği zaman bırakmak zorundasın.
Evet.
Ama bir diş aşırı büyük kalıyorsa onu öbürlerinin dengesine getirmekte fayda var.
Arkadaşlar çiviyi bir daha göstereyim ben size şöyle.
Ne hale gelmiş çivi?
Ne hale gelmiş. Evet. Yani şu şekilde.
Bazı dişlerde bunun demir parçaları bunun içindeydi. Bak az önceki dişin içindeydi.
Evet çıkarttık. İstediğiniz kadar dikkat edin. Yani bu çivi belki 50-60 seneliktir.
Ağacın içinde olduğu için
50-60 sene önce çakılmıştır ağaca belki.
belki de evet.
Ne 60 sene? 100 senedir. 100 senelik ağaç diyor.
Evet.
Bunda da hafif kalmış parçası. Evet yani şuna bak.
Çivi özelliği.
Ağaç nasıl korumuş, içinde kalmış.
Çürümez o artık ki. Çürümez yani. Çünkü hava almıyor ağacın içi.
Paslanırsa da ağaç ondan demir vitaminini karşılıyordur büyük ihtimalle.
Olabilir.
Değil mi?
Aynen.
Çivinin ucunu şimşek var.
Hala da duruyor ucunun.
Şöyle biraz da üstten çekeyim ben burayı.
Evet bak şimdi mesela şimdi şu hasarlı dişle bileme yaptığım dişin arasındaki farka bir bakın.
Çünkü bu önemli bir konu. Evet. Evet.
Yani hasarlı dişin bak ucu gitmiş.
Şu ucu gitmiş. Evet, düz değil.
Evet.
Onu görüyoruz.
Bak şimdi ne hale gelecek. Bak şimdi ne hale geldi bak.
Şimdi dümdüz oldu. Doğru.
Şimdi onunla şimdiki halinin kesmesi bir olacak mı? Olmayacak tabii ki.
Tabii ki.
Aslında bu tarafta tarafta.
Hı.
Hasar bu tarafta çok, evet.
Evet aynen.
Şimdi oraya da bakacağız. Bura bittikten sonra. Ama bütün dişleri elden geçiriyorsun değil mi? Hepsini elden geçiriyorsun.
Elden geçirtmek zorunda. Geçmek zorunda.
Evet.
Ben şunu da gördüm. Mesela az önceki çivi nerede? Çivi burada.
Evet.
Bu çivi böyleyken mesela ne yapıyor?
Evet.
Şu şekil olmuş. Bir taraflı yan değiyor. O zaman sadece bir tarafının yanları yakıveriyor.
He.
Bu taraf çok güzel ama şu taraftan olanların hepsini yakmış da denk geliyor.
Evet. Ama bunda öyle bir şey yok çok şükür.
Bunda öyle bir şey yok. Bu ortalı değmiş.
Evet. Şimdi öbür tarafta çekim yapacağız.
Şimdi öbür tarafın hasarını da göreceğiz.
Evet. Arkadaşlar el bilendi falan filan diyorlar. Arkadaş elini biledi falan diyorlar. Elinde en ufak bir deformasyon yok gördüğümüz kadarıyla.
Benim amacım bileği kaydırıp sağa sola bir şeye yaramaması için.
Evet.
Yani elimi bu şekilde tutmamın amacı aslında bunu sabit tutacak bir mengenemiz olsa bu dişi.
Evet.
Ama şimdi bu ortamda bu imkansızlıklarda anca yapacak bu kadar.
Burada bulamayız abi. Kesinlikle. Burada bulamayız onu. Diğer tarafa çevirelim.
Diğer tarafına geçeceğiz şimdi.
Ora bayağı bir hasarlı çünkü.
Göndereceğiz abi. En hasarlı yer burası. En hasarlı yere geçtik bakalım şimdi.
Evet. Şöyle yaklaşayım.
Burada elimi bilememe gerek kalmıyor.
Evet.
Elini bileyen diyenlere müjde vereyim. <laughs> Şimdi burada da şu şekil tutuyorum bak, şu arkadan dişi sabitliyorum burada da.
He, bu şekil. Anladım.
Evet, bu taraf daha çok hasarlı.
Buradan da görünüyor zaten.
Evet evet. Bu diş çok güzel oldu bak.
Evet, dümdüz oldu. Üstten de göstereyim şöyle.
Aynı orijinali gibi oldu bak bu.
Net bir şekilde. Evet.
Bir de elime batıyor bak, hemen anında elime batıyor. Bu da güzel oldu.
Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde düzeltene kadar devam.
Evet aynen.
Yani bunda sayı falan önemli değil.
Önemli olan zincirin düzlenmesi.
Evet. Hani normal ağaç keserken körelse ucu o zaman
Ama gözle görülür şekilde aşırı bir büyük farksa dişse onu biraz fazla bileyip öbürlerinin dengesine getirmekte fayda var.
Olay bu arkadaşlar.
Aynen bak orijinale geldi.
Evet. Evet.
Bak elimdeki şu demir çapaklarını da görüyorlar.
Evet, evet.
Bak gördün mü?
Hı hı.
Şu parmağımda bak şurada.
Doğru. Tamam, gördüm.
Tam BI'nin uçlarında.
Evet.
Yani elimi şu şekilde tutup da bak burada bekliyor. Demir talaşları direkt elimin üzerine geliyor.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoları beğenip yorum yaparsanız memnun olurum. Az sonra bir de ağaç kesimine bakacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Nasıl bilemiş bir göreceğiz.
Evet.
Mesela bu çivi darbesinde bayağı bir güç istiyor. Biraz bastırmak gerekiyor. İşte bu şekil. Çünkü çivi darbesi bayağı çok darbelemiş.